Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili kısa bir video hazırladım arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden müthiş kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel, Türkiye'nin en sevilen kadınları sırasında yer alıyor arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti beğenilen bir çiftlerimizden oldu artık. Onları sürekli nereye gittiklerini ve nereden döndüklerini tüm takipçileri sıkça takip ediyor arkadaşlar. Siz de Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili anında tüm detayları bilmek, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.